Teşekkür ediyorum. Evet, Samsunspor e, bu yeni sezona e, Thomas Reis, Reis diye geçiyor. Bizim de artık bir reisimiz var. E, Markus Gisdol'la maalesef anlaşamadık. Çok istedik kalmasını ama o Samsunspor'u ligde tutmanın verdiği bir başarı, heyecan ve geçmişte üç Alman takımıyla ligde kalıp ertesi sene devam edip küme düşmesinden dolayı kendisinin kendine verdiği bir söz varmış. Ben Samsunspor'u ligde tutarsam devam etmeyeceğim diye. Bunu biz sezon sonu öğrendik kendisinden. Onun için e, teşekkür ettik. Çok dürüst, çok e, çalışkan bir hocamızdı. Hala kendisi boşta, yani bizi bırakıp başka takıma gitmedi. E, biz de onun oynattığı futbol mentalitesi ve onu hatta bir tık üzerine çıkaracak hoca arayışlarına girdik. Yine Alman ekolüyle devam etmek istedik ve sonunda Thomas Reis hocamızla anlaştık. Kendisi bir Temmuz itibariyle Samsun'a geldi ve kamp süreçlerini geçirdi. Artık yavaş yavaş lige hazırlanıyor. Bildiğiniz gibi Samsunspor'un e, alt ligdeyken yapmış olduğu bazı e, hatalar oldu. Aslında o hata demeyelim ama kötü niyetli futbolcuların bize yaptırdığı bir hata. Çünkü Samsun'a gelen parasını tıkır tıkır alıyor. Ee, şehir güzel, kulüp güzel, taraftar güzel, her şey güzel ama oynamayınca oyuncular, e, hocalar da istemeyince mecburen bir mecburi ayrılıklar oluştu. FIFA'da bizi e, bu yaptığımız dört tane tek taraflı fesihlerden dolayı son Novikovas e, olayında Novikovas her ne kadar terk etse de kulübü tek taraflı bizi suçlu buldu. Maalesef FIFA e, aynı işçi mahkemeleri gibi hep oyuncuların lehine karar veriyor. Kulüpler, e, birçok Türk kulübü de tabii bu sıkıntılarda olduğu için Türkiye'nin adı kötü FIFA'da. Biz de Samsunspor olarak buradan e, istemesek de nasibimizi olduk. Ama Samsunspor şu an FIFA'da dosyası olmayan, hiçbir borcu olmayan tek kulüp. Yani böyle bir durumda nasıl böyle bir şey yapıldı? Ben bunun için inanılmaz savaşlar verdim, yürütmeyi durdurma bir sürü ama olmadı. Sağlık olsun. Ee, biz takıma güveniyoruz. Ee, geçen sene ikinci yarı Yani e, yedinci sıralarda ikinci yarıyı bakarsak bitiren bir takım var. E, şimdi bunlar hep birlikte kamp yediler. E, bir takımdaşlık oluştu. Samsunspor'da bir aidiyet duygusu başladı. E, bunların meyvesini herhalde dördüncü, beşinci haftadan sonra e, göreceğiz. E, inanılmaz bir performans göstereceğini görüyorum. Çünkü takımın koşu mesafeleri, performansları, hocanın futbol anlayışı filan. Samsunspor e, değişik bir e, futbol mentalitesiyle e, bu yeni sezona başlayacak. Sezonun ilk maçı evimizde Beşiktaş'la oynayacağız. E, on bir Ağustos Pazar günü. E, güzel bir maç olacağını düşünüyoruz. Tabii ki lige puan veya puanlarla başlamak çok önemli. Biz e, en azından bir puan ya da üç puan olsun istiyoruz. E, Samsunspor e, inanıyorum e, bu seneyi e, yani orta sıralarda e, bitirecek. Hedefimiz e, sekiz ile on üçüncülük arası bir şey ama ilk on olursa çok çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ya orada hakikaten e, benim de bir pot kırdım. E, yani demokrasinin e, seçim kurallarının uygulanacağı bir şeydi. Yani bir adaya oy vermek zorundaydınız. E, belki söylememem gereken e, bir şey ağzımdan yanlış çıktı. Biz asla e, yani Trabzonspor'la kötü anlamda hiçbir şeyimiz olamaz. E, komşu iki e, şehiriz. Yıllardır rakibiz, rekabet var. Bu biliniyor. Nasıl Fenerbahçe Galatasaray'sa Samsun Trabzon rekabeti de Karadeniz'de öyledir, derbidir. Ee, biz orada e, yani e, rekabet olduğu yerde iki adaydan birini destekleyeceğiz. Bunu yanlış ifade ettik. Buradan tekrar özür diliyorum eğer yanlış anlaşıldıysam ama benim asla İbrahim Başkan'a karşı öyle bir şeyim yok. on senelik dostum. Bugün kendisiyle e, görüştük. E, bazı konuları da filan, e, hatta kendisi davet etti. Gel dedi, oturalım bir konuşalım. E, ne ihtiyacım var, her şeyi. Onun için e, biz onu unuttuk. E, biz Trabzon, Samsun rekabet içinde, kardeşlik içinde daima bu şeyi yani rekabeti sürdürecektir ama düşmanlık asla olamaz. Benim de öyle bir şey. Ertuğrul Doğan Başkan çok sevdiğim kardeşim gibi biri. Kendisiyle her yerde görüşüyoruz, konuşuyoruz. O da beni sever, ben de onu severim. Ee, Samsun'da bir sürü Trabzonlu futbolcular var. Yani e, Trabzon Türkiye'yi yönetiyor baktığınızda e, şey olarak. E, biz de e, böyle bir e, şeye karşı olmamız imkansız. O bir Yani küçük bir hataydı, yanlış anlaşılmaydı. Ee, belki bazıları yanlış anladığından dolayı ben de e, buradan düzelteyim istiyorum. E, o unutuldu gitti. Biz artık dostuz. İbrahim Hacı Osmanoğlu başkanımız. Onu destekleyeceğiz. Onunla beraber olacağız. İnşallah bu sene Trabzonspor'la yine güzel bir e, şeyimiz olur. Maçlarımız olur. E, güzel bir kadro kurdu Trabzonspor. Her ne kadar biz transfer yapamasak da bizim de kadromuz iyi. İlk maçta iki bir yenilmiştik. Trabzon'da, Samsun'da üç bir yendik. E, demek ki yani e, şey rekabet e, devam edecek. E, ben buradan hem Trabzonspor'a hem Trabzonspor camiasına e, hayırlı bir sezon diliyorum. İnşallah umdukları gibi giderlik. Samsunspor'a da biz her zaman onları evimizde misafir, dost edeceğiz. Güzel ağırlayacağız. Bizim e, Trabzon'la öyle düşmanlığımız asla olamaz. E, rekabetimiz olur ama tatlı rekabet. O da Türk futbolunu yukarı çekecek türde. Yıkıcı değil, yapıcı.